Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Terra Classic Coin için kendi yorumlarımı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Önümüzdeki günlerde LUNC Coin'de yükseliş görebilir miyiz? Bunları kısaca anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce lütfen eğer video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşede gördüğünüz Telegram kanalımıza da dilerseniz katılabilirsiniz. Önemli haberleri ilk olarak orada paylaşıyoruz. Yeni videolardan da ilk sizlerin haberi oluyor. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. İlk olarak hacmin artışını konuşabiliriz arkadaşlar. Hacimde gerçekten bir artış olduğunu söyleyelim. yüzde yirmi altılık bir artış var. yüz doksan altı milyon dolar seviyesine kadar hacim çıkmış durumda. Dün yanılmıyorsam dünkü videoda yüz yetmiş milyon dolar seviyelerindeydi. Burada da yine bir artış gözlemlediğimizi söyleyelim. Market cap dokuz yüz elli milyon dolar seviyesinde, henüz bir milyar dolar seviyesine, e, yükselemedi. E, ve şu anda da Coin Market Cap'te de kırkıncı sırayı alıyor bu sebeple. Market Cap'in ben önümüzdeki günlerde bir milyar dolar seviyelerine kadar çıkabileceğini düşünüyorum. E, çünkü fiyat arttıkça Market Cap'in de e, arttığını gözlemliyoruz. Paralel olarak ilerliyorlar zaten. E, bu sebeple hani ben Market Cap'in de yine aynı şekilde yükseleceğini düşünüyorum. Fiyata geldiğimiz zaman fiyatta da yüzde dört nokta otuz sekizlik bir düşüş görüyoruz. Bitcoin ve Ethereum karşısında da yine aynı şekilde düşüşler mevcut. Bitcoin karşısında yüzde beş, Ethereum karşısında yüzde altı nokta yetmiş yedilik bir düşüş var arkadaşlar. Şimdi e, grafiğe bakacak olursak grafikte aslında çok da olumsuz bir tablo olmadığını söyleyelim. Biliyorsunuz dünkü videomuzda bir çanak formasyonundan yine bahsetmiştik. Ee, daha öncesinde bir çanak formasyonu olduğunu ve yükseliş beklediğimi söylemiştim. Fakat e, beklediğim seviye on yedi iken on, on altı sekiz yüz elli seviyesinden bir tepki görüp ve aşağı yönlü hareket başlamıştı. Fakat güzel seviyeden yine toparladığını söyleyelim. Bu seviyelerden kendisini yukarıya atmayı başardı ve yeniden bu kanalın içerisine girdi. Şimdiki beklentimiz bu formasyonun artık tamamlanması. Bu formasyon ne oluyor? Bu şu anki formasyonumuzda aslında fincan kulpa benziyor arkadaşlar. Ee, eğer tamamlanırsa tabii ki e, buradan yukarı yönlü yükseliş görebilirsek, yani hemen hemen on altı yedi yüz elli seviyelerine kadar bir yükseliş görebilirsek fincan kulp formasyonu diyeceğiz ve sonraki hedefimiz yeniden, e, on dokuz seviyelerine kadar yükselecek. Şunu hemen bakalım. Evet, hemen hemen on dokuz seviyelerine kadar bir yükseliş görebileceğiz. Beklentim hala da aynı, bunu söyleyeyim. Ee, ilk olarak beklentimin on dokuz seviyesi olduğunu söylüyorum. Ee, bu seviyeler tabii ki kademe kademe gelecek. Yani eğer on altı seviyesini güçlü bir şekilde kırabilirse ve ha-, ve hacmi koruyabilirse sonrasında on sekiz, e, çok pardon on yedi ve sonrasında on sekiz dirençlerinin hızlı bir şekilde kırılması lazım. Daha sonrasında tabii ki on dokuz seviyeleri de gelecektir.
Dün LUNC Coin'de çok fazla rastlamadığımız bir şey gerçekleşti. Onu da yeniden tekrarlayayım. on dört on beş saat arka arkaya yeşil mum yaktı. Yani buradan ne çıkarabiliriz? LUNC Coin yeri geldiği zaman çok fazla hızlı bir şekilde yükselişler sağlayabiliyor ve çok saçma bir şekilde sürekli de yeşil mum yakabiliyor. Yani, e, gerçekleştiği zaman bunlar olabiliyor. Olamayacak şeyler değil. Bu sebeple dediğim gibi hani önümüzdeki günlerde kısa vade için en azından benim beklentim LUNC Coin'de üç sıfır on dokuz seviyeleri arkadaşlar. Bunu da yine paylaşmış olayım. Tabii ki bunlar tamamen benim kendi analizlerim. Sizler, e, yine araştırmalarınızı yapıp değerlendirmelerinizi yapıp ona göre yatırımlarınızı yapın. Ben burada herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Şimdi dilerseniz bir de Bitcoin'e geçelim. Bitcoin'de de aslında bir hareketlenme var. LUNC Coin hareketlendikçe bunu zaten sizlerle paylaşmıştım. LUNC Coin ne zaman hareketlense insanlar bir şekilde bu borsalara paralar yeniden, e, aktarmaya başlıyor. İşte bu paralarda ne oluyor? İşte LUNC'tan karını alınca başka yerlere yatırımlar yapmaya başlıyor. Burada da yeniden işte hacmin hızlandığını görebiliyoruz. yüzde otuz üçlük bir ar-, hacim artışı var. Tabii bunun LUNC Coin'deki hacimin çok az olduğunu biliyorum. Fakat her ne olursa olsun, e, bu borsalara paralar giriyor. yüzde otuz üçlük dediğimiz gibi Bitcoin'de hacim artışı var arkadaşlar. Fiyatta da yüzde hemen hemen birlik bir artış olduğunu söyleyelim. Ethereum karşısında da düşüş yaşamış Bitcoin. E, dün hemen hemen, e, şurada bakacak olursak aslında gece saatlerinde on altı bin yedi yüz seviyelerindeyken şu anda on altı bin sekiz yüz altmış seviyelerine kadar çıkmış durumda. Tabii on altı bin sekiz yüz elli seviyeleri Bitcoin için de çok güçlü dirençler. Çünkü şurada bakacak olursak aslında bir türlü kırılamayan yerlerden bir tanesi de on altı bin sekiz yüz elli seviyeleri, hatta on altı bin sekiz yüz yetmiş bile diyebiliriz. Bu seviyelerin kırılması ve artık gün kapanışını on yedi bin seviyelerinde yapabilmesi lazım. Ee, buralar kırılırsa eğer ben hızlı bir şekilde Bitcoin'de de yükselişler bekliyorum. E, iki bin yirmi üç yılının iki bin yirmi ikiden çok daha güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Çok fazla haber yok. Bu sebeple hani sadece grafik analiz yaparak sizlere, e, kendi yorumlarımı aktarmaya çalışıyorum. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Video hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, sizlere M X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda M X C borsasında tüm vadeli işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Bu sayede karlarınızı çok üst düzeye çıkarabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkten veya yukarıda çıkan karttan M X C borsasına kayıt olarak on dolarlık vadeli işlem bonusu da kazanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz.